Hepinize çocuksu günler. Bugün size bıngıldaktan bahsedeceğim. Bıngıldak bize bebeğin gelişimi için önemli ipuçları verir. Neleri verir? Mesela baş çevresi ölçümüyle birlikte bebeğin beyin ve baş gelişimini takibimizi sağlar, bebeğin başının büyümesini sağlar. Bıngıldak hafif çökük olabilir, çok hafif bombe normalde olabilir. Ama aşırı derecede çökükse o zaman bebeğin acaba bir sıvı kaybı mı var, yeterince beslenemiyor mu, hava çok sıcak ve su mu kaybediyor ya da ishal oldu, su mu kaybediyor konusunda bize önemli bilgiler verebilir. Bıngıldak daha fazla bombe ise o zaman bıngıldak bize kafa içi basıncı arttıran hastalıklar konusunda ön bilgi verebilir. Menenjit ateşli birlikteliğinde menenjit hakkında bilgi verebilir. Bir takım metabolik hastalıkları düşünmemiz açısından da uyarıcı ipuçları verebilir. Eğer bıngıldağında bebeğin bir anormallik fark ederseniz, yani üç aydan önce kapanma ya da on sekiz aylık olup hala kapanmamış bir bıngıldağı varsa bebeğinizin, aynı zamanda gelişim geriliği ve fiziksel, aynı zamanda da gelişimsel olarak gelişme geriliği varsa, bıngıldağınız aşırı çökük ya da çok fazla bombe ise o zaman mutlaka çocuk doktoruna ulaşmanız lazım. Evet, bıngıldak hakkında sizden gelen soruların cevapları böyle. Hepinize çocuksu günler diliyorum.